Aramak. Ömür boyunca aramak. Yalnız seni aramak. Paslı teneke kutularda, küf kokan dolaplarda, çerçevelerde, tenhalarda, ağaç diplerinde, sonra vapurlarda, trenlerde hep seni aramak. Belki bu şehirde değilsin. Ne çıkar? Seni arıyorum ya. Belki de aynı sokakta evlerimiz. Sabahları beni görüyorsun işime giderken. Sonra akşamı bekliyorsun. Alacakaranlığı. Beni bekliyorsun. Ya da bir başkasını. Bir başkasını. Hiç gel demeyeceğim sana. Aramak neredeyse ben oradayım. Ayaklarım ne güne duruyor. Yok yok. Birden karşıma çıkma. Kaç, saklan. Seni aramak istiyorum. Git bu şehirden. Haydi git. Dağlara çık. O uzak dağlara, rüzgarların krallığında hüküm sür. Baktın ki oraya da geldim, yine kaç. Başını al, açıl denizlere. Gemilerin en güzeli, en büyüğü dilediğin limana götürmeli seni. Dilediğin yerde demir atmalı. Ben küçük bir balıkçı kayığı ile peşinden gelsem yeter. Seni arıyorum ya. Bir yıl, beş yıl, on yıl değil. Beşikten mezara kadar aramalı insan. Ne aradığını bilmeli. Yaklaşıp uzaklaşmalı aradığından. Okyanus dalgaları üstünde bir küçük tekne gibi alçalıp yükselmeli. Yalın ayak koşmalı yollarda. Ayaklarını sivri taşlar kesip kanatmalı. Çöllerden geçmeli yolu. Yanmalı, kavrulmalı. Sonra gözün alabildiğine ak, soğuk ülkelere düşmeli. Buzlar kırılmalı ayaklarının altında, üstüne kar yağmalı. Bir gün bulacaksam bile parça parça bulmalıyım seni. Ayaklarını Afrika'dan getirip bir kağıt üzerine yapıştırmalıyım. Saçların Sibirya'da olmalı. Dudakların Çin'de. Gözlerin Hindistan'da bir mabudun gözleri olmalı.
Ellerin İtalya'da bir heykelin elleri. Bulsam da seni parça parça bulmalıyım. Yine de bir yerin eksik kalmalı. Yeniden yollara düşmeliyim. Onu aramalıyım. Ve tam seni tamamladığım anda ölmeliyim.